Bir düşünelim. Nasıl her şeye tesadüf diyebilir insanoğlu? Onun için her şeye tesadüf demek akılsızların işidir. Onun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la akle limen la dine leh, dini olmayanın aklı yoktur buyurur sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani aklı vardır, hayvanat gibi bir takım dünyevi işlere çalışan, yani aklı maadı yoktur. Akıl da iki kısımdır. Aklı maaş, bir dünya hayatında lazım olan işler için çalışan akıl, bir de Rabbini tanıyan akıl. Yaratılışının gayesine eren akıl, yaratanını tanıyan akıl, yani perdenin ötelerini görmeye çalışan akıl, sırlar alemini müşahede etmeye gayret eden akıl. Hakikaten iman etmeyen insanlarda bu akıl yoktur. Neden? Çünkü desek ki bugün şu bardak kendi kendine bardak olmuştur desek herkes güler. Değil mi? Küçük bir bardak bu nasıl kendi kendine olabilir der. Akıl bunun kendi kendine olamayacağını kavrar ve anlar. Bu sofra kendi kendine sofra olmuştur desem inanır mısınız? İnanmayız. Aklı olanlar ne yapar buna? Güler, geçer. Yani ancak bunu deliler böyle iddia ederler. Bir rahle düşünün. Ağaçlar yontulmuş, fırtınalar olmuş, ağaçlardan dallar kopmuş, yontulmuş, biçilmiş, çakılmış, rahle olmuş, Hoca Efendi'nin önüne gelmiş desem inanır mıyız buna? İnanmayız. Akıl böyle bir şeye imkan ve ihtimal vermez. Çünkü Allahu Teala akla hakikatleri anlama kabiliyeti vermiştir. Akıl anlar. Bu kendi kendine olmaz der. Peki bunlar kendi kendine olmuyorsa şu insanoğlu, baştan sona mucize olan insanoğlu nasıl kendi kendine olmuştur diyebiliriz? Bir düşünelim. Daha biz kendimizi bilmekten aciziz. Allah'ın bize verdiği nimetlerin farkında bile değiliz. Bir kalbimizi düşünelim. Bir yerde okudum. İnsanın kalbi diyor dakikada dört ile beş litre arasında ortalama kan pompalar diyor. Bir dakikada kalbimiz dört beş litre kan pompalıyor. Bir gün gençlerle ders okurken, gençler dedim bunu bir dakikada dört beş litre pompalarsa ortalama beş litre diyelim veya dörtten mi hesap ettirdim tam hatırlayamıyorum. Lütfen bunu saate vurun. Sonra da yirmi dört saate vurun. Bakalım günde kalbimiz ne kadar kan pompalıyor diye sorduğum zaman çıkan hesap, kıymetli müminler, kıymetli büyüklerim, çıkan hesap neydi biliyor musunuz? Kalbimizin bir günde yirmi dört saatte farkına varmadan pompaladığı kan miktarı tam yedi bin iki yüz litre ediyor. Yani yedi ton kan pompalıyor kalbimiz. Bir günde haberimiz bile yok.
Bunu kendi kendine oluyor diyor insan. Kendi kendine pompalıyor. Öyle bir yapılmış ki kendi kendine pompalıyor. O ciğerlerimizin yaptığı işlemler, o böbreklerimizin yaptığı işlemler, akciğerimizin, karaciğerimizin yaptığı işlemler, şu gözlerimiz, şu görme kabiliyeti. Bir bakıyorsunuz şöyle, bir anda şurada yüz tane farklı renk olsa, yüzünü de farklı şekilde görebilecek Allahu Teala göz nasip etmiş. Beyazı ayrı görüyor, siyahı ayrı görüyor, kırmızıyı ayrı görüyor. Yani bu kadar mükemmellikte bir şeyi, yani bir bardağın kendi kendine olmayacağına inanan insan bu kadar mükemmellikteki bir şeyi kendi kendine olabiliyor diyorsa, elbette Allah Resulü'nün buyurduğu gibi o insan akılsızdır, izansızdır. Allahu Teala Hazretleri nasip etmezse hidayetten nasipsiz, bedbaht bir insandır. Cenab-ı Hak bizleri onlardan etmesin.
Amin.
Habibinin hürmetine iman nuruyla görebilmeyi, anlayabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin.
Amin. Amin.
Şimdi bir de kainata bakalım. Sadece insanın kendisinin varlığı Allah'ın ve bir, varlığının ve birliğinin en büyük delilidir. İnsanın kendi varlığı. Bakın, ve fi enfusikum efela tubsirun buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz. Sizin kendi nefsinizde de Allah'ın varlığının ve birliğinin en büyük alametleri vardır. Siz görmüyor musunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Siz kör müsünüz buyuruyor. Yavrularımıza bir bakalım. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasîmun mübîn. İnsan görmüyor mu ki biz onu bir nutfeden, bir damla kirli sudan halk ettik. Sonra bizim karşımıza düşman olarak, apaçık bir düşman olarak karşımıza dikiliyor insanoğlu buyuruyor Rabbimiz. Evlatlarımıza bakalım. Bir damla sudan ibaret. Kendimize bakalım. Bir damla kirli sudan ibaret insan. Ana rahmine intikal ettiriyor Mevlamız. Dileseydi annelerimiz, babalarımız vesilesiyle değil, bizi de Hazreti Adem Aleyhisselam gibi topraktan yaratabilirdi. Adem Aleyhisselam'ı topraktan yaratmıştır Cenab-ı Hak. Ayeti kerimeyle sabittir. İnkar eden kafir olur. Havva annemizin Adem Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerde mevcuttur. Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden yaratıldığıyla alakalı, sol kaburga kemiğinden yaratıldığıyla alakalı hadis-i şerifler vardır. Bakın, Havva annemizin Adem Aleyhisselam'dan yaratıldığı ayeti kerimeyle sabittir. Ve halaka minha zevceha. Adem'den de zevcesini halk eden Rabbinizden korkun buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani Adem Aleyhisselam'dan yaratılmıştır. Ama onun neresinden yaratıldığını da hadis-i şerifler izah buyuruyor. Sol kaburga kemiğinden yaratıldığı, işte kadın bir eğri kemikten yaratılmıştır. Onu tamamen doğrultmaya kalkarsan kırarsın, kırılması da boşanmasıdır buyurur sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Havva annemiz de Adem Aleyhisselam'dan yaratmıştır. Daha sonra Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babasız olarak sadece bir anneden dünyaya getirmiştir Cenab-ı Hak. Bakın, her türlü yaratma kudretinin sahibi olan Allah Celle Celaluhu bunları bizim gözümüzün önüne koymuştur. Kitabımız Kur'an-ı Kerim İsa Aleyhisselam'ın nasıl yaratıldığını en güzel şekilde anlatan Allah'ımızın kelamıdır. Hazreti Meryem validemiz bir kız olarak evinden çıkmış, evinin doğu tarafına doğru şöyle dinlenmek için bir rivayete göre şöyle bir göl kenarına gelmişler. Ayağını göle sokup şöyle biraz dinlenmek isterken bir anda karşısında beşer suretinde, insan suretinde Allah'ın meleği Cebrail aleyhisselam belirivermiş. Ve ondan sonra Hazreti Meryem validemiz Hazreti Cebrail aleyhisselam olduğunu bilmiyor tabi. Bir erkek suretinde karşısında birisini görünce Kâlet inni e'ûzu birrahmani minke in kunte tekiyya. Sen, sen eğer Allah'tan korkan bir insansan senden Allah'a sığınırım. Uzak dur benden diyor Hazreti Meryem validemiz. Korkuyor ve Allah'tan kork diyor. Benden uzak dur. Allah'a sığınırım senden deyince kâle inneme ene rasûlü rabbiki liehebe leki gulâmen zekiyya. Ya Meryem, ben senin Rabbinin Resulüyüm, Cebrail'im. Sana zeki bir evlat hibe etmek üzere Rabbim beni vazifelendirdi deyince kâlet ennâ yekûnü lî gulâmun. Benim nasıl bir erkek evladım olur? Hem de doğacak evladının da erkek olacağını da bildiriyor yani. Doğacak evladın da erkek bir evlat olacak. Ennâ yekûnü lî gulâmun. Nasıl bir erkek evladım olabilir? Velem yemsesni beşerun. Halbuki benim elime daha hiçbir beşerin eli değmemiştir. Velem ekü begiyye. Ben iffetsiz, namussuz bir kadın da değilim. Nasıl bir çocuğum olabilir ki? Diye şaşkınlık içinde sorunca Kâle kezalik, doğru söylüyorsun ya Meryem diyordu Hazreti Cebrail aleyhisselam. Kâle rabbüki huve aleyye heyyinun. Senin Rabbin diyor ki bu benim için çok kolaydır. Allah için her türlü yaratmak çok kolaydır. İzâ kazâ emran fe innemâ yekûlu lehu kün feyekün. O bir şeyin olmasını murad ederse, hüküm vermişse o şeye sadece ol der, o da oluverir. Buyurduktan sonra bir rivayete göre Cenab-ı Hakk'ın Hu ismi şerifini böyle üfler Cebrail aleyhisselam. Melekler nurdan yaratılmışlardır. Erkeklik ve dişilik isnat eden kafir olur. Onların böyle tabi bizler gibi bir takım beşeri ihtiyaçları da yoktur. Nurdan yaratılmışlardır. Ömürlerinin sonuna kadar secde yapan melekler vardır. Ömürlerinin sonuna kadar rükûda olan melekler vardır. Yorulmazlar, yemezler, içmezler, uyumazlar. Bizim gibi beşeri bir takım ihtiyaçları yoktur. Latif varlıklardır.
Hu ismi şerifi üfler üflemez Hazreti Meryem validemiz bir anda Hazreti İsa Aleyhisselam'a hem de çocuğunu vaz etmek üzere, dünyaya getirmek üzere olan bir hanım gibi, hanımefendi gibi hamile kalmıştır. Hem de öyle bir kalış ki o anda çocuğun dünyaya gelmesi gerekiyor. Öyle bir şey. Yani birkaç ay sonra değil. O anda. Ve Hazreti Meryem validemiz şaşkın, hayretler içerisinde bir mucize tahakkuk edecek. Hazreti Cebrail aleyhisselam şu ağacın altına otur. Bu ağacın meyvelerinden ye. Cenab-ı Hak taptaze hurmalar böyle sarkıtmış. Oturduğu yere kadar eğilen hurmalar. Şuradan akan sudan da iç. Müjde sana hayırlı bir evlat Allahu Teala ihsan etti buyuruyor Cebrail aleyhisselam. Evladını dünyaya getiriyor Hazreti Meryem validemiz. Kucağına yavrusunu alıyor. Bakın kız olarak gittiği yerden bir anne olarak evladıyla beraber geriye geliyor. İsrailoğulları etrafını sarmışlar. Kâlet ya Meri, ya uhte Harûne mâ kâne ebûki imra'e sev'in. Ey Harun'un kız kardeşi. İki rivayet var. Ya Harun aleyhisselam geçmişteki hani onun neslini devam ettiren, onun soyundan olan ey Harun'un kız kardeşi veyahut da Salih Harun isimli bir zatın kız kardeşi anlamında mecazen bu tabir kullanılmıştır deniyor tefsir kitaplarında. Ey Harun'un kız kardeşi, mâ kâne ebûki imra'e sev'in, senin baban kötü bir adam değildi ya. Ve mâ kânet ümmüki begiyyen, senin annen de iffetsiz bir kadın değildi. Bu çocuğu nereden getirdin diye sordular. Fe eşâret ileyh, Hazreti Meryem validemiz o kundaktaki, beşikteki çocuğu işaret etti. Ona sorun dedi. Ben bunu size izah edemeyeceğim. Nasıl izah etsin ki Hazreti Meryem validemiz? Ona sorun deyince kâlû keyfe nükellimü men kâne fil mehdi sabiyya. Beşikteki bebek bizimle nasıl konuşur? Biz onunla nasıl konuşuruz? Bu mümkün müdür? Deyince beşikteki Hazreti İsa aleyhisselam kâle inni abdullah, ben Allah'ın kuluyum diye söze başladı. Hazreti İsa aleyhisselam beşikte konuşuyordu. Ben Allah'ın kuluyum diyor beşikteki yavru. Etâniyel kitabe. O bana kitabı verdi. Ve cealeni nebiyyen, beni nebi kıldı, peygamber kıldı. Beşikteyken söylüyor daha. Gelecek olanları Rabbi konuşturuyor. Ona kitap vermeyi murad etmiş. Nebisi kılmış. Daha beşikteyken peygamber olacağı belli olmuş. Ve cealeni mübareken eynemâ kuntu. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Ve evsani bis salati ve zekati mâ dumtu hayya. Yaşadığım müddetçe namazı ve zekatı benim Rabbim bana vasiyet etti diye söze başlıyordu Hazreti İsa Aleyhisselam. Dileseydi hepimizi sadece bir anneden babasız da dünyaya getirebilir miydi kıymetli müminler? Getirirdi. Topraktan yaratır mıydı Adem Aleyhisselam gibi? Yaratırdı.
Yağmur sebebiyle yeryüzünde nebatatı bitiren Allah. Aslında yeryüzünde otları, yeşillikleri, nebatatı bitiren yağmur değil. Hazreti Allah Celle Celaluhu. O müsaade etmezse yağmur ne yapabilir? Değil mi? Afet olur. O müsaade ettiği zaman yağmuru bir afet gibi. İstediği zaman rahmet gibi kullanır Allahu Teala Hazretleri. Onun için Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun yarattığını anlayamamak, insanın anlayamaması gerçekten akılla, izanla, irfanla bağdaşacak bir şey değildir. İnsan kendine, kendine bakıyor, anlayamıyor. Kainata bakıyor, yine anlayamıyor. Bakın bir güneşi düşünelim. yüz elli milyon kilometre ötede güneş. Dünyaya uzaklığı yüz elli milyon kilometre. yüz elli milyon kilometre öteye Rabbimiz bir kandil koymuş, kainatı aydınlatıyor. Dünyayı aydınlatıyor. Dünyanın bütün projektörlerini toplayın, değil mi? Güneşin böyle bir zerresini dahi teşkil edemez yani. Böyle bir şey koymuş. Buna tesadüf diyor. Tesadüfen güneş orada duruyor. Allah Allah. Tesadüfen ay oraya konmuş. Mesela on altı tane uydusu olan gezegenler var. Dünyanın bir tane uydusu var ay. on iki tane, on beş tane, on altı tane uydusu olan gezegenler var. Ay dünyanın etrafında devamlı dönüyor. Dünya, dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Hava boşluğundayız. Uzayda uçuyoruz şu anda. Haberimiz bile yok. Havada uçuyoruz. Hem uçuyoruz hem dönüyoruz. Kendi etrafında dönüyor. Bir de güneşin etrafında dönüyor. Güneş sistemiyle beraber bütün sistem, bütün gezegenler Samanyolu galaksisi içerisinde devamlı bir şekilde aynı zamanda akıp gidiyor. Cereyan ediyor. Ve şemsü tecri li müstekarrilleha ayeti kerimesi de güneşin de sabit olmadığını, onun da akıp gittiğini açıkça haber veriyor Mevlamız. Bugünkü bilim artık bunları ispat etmiş vaziyette.